Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün, iki bin yirmi iki yılı sınav takvimini sosyal medya hesabından duyurdu. Milyonlarca adayın katılacağı sınavlar yayınlanan takvim tarihlerine göre gerçekleştirilecek. Yayınlanan takvimde sınav tarihlerinin yanı sıra başvuru tarihlerini ve sonuç açıklama tarihleri de bulunuyor. iki bin yirmi iki sınav tarihleri şöyle. iki bin yirmi iki Yükseköğretim Kurumları sınavı on sekiz ila on dokuz Haziran tarihlerinde gerçekleştirilecektir. Temel yeterlik testi on sekiz Haziran'da, alan yeterlik testleri on dokuz Haziran'da, yabancı dil testi ise on dokuz Haziran'da uygulanacak. Yükseköğretim Kurumları sınavı başvuruları on bir Şubat tarihinde başlayacak ve yedi Mart'ta sona erecek. Ö S Y M sınav takvimine göre, kamu personeli seçme sınavı başvuruları yirmi dört Mayıs tarihinde başlayacak ve altı Haziran'a kadar devam edecek. İlk oturum olan Genel Yetenek Genel Kültür Oturumu ise otuz bir Temmuz tarihinde düzenlenecek.